Tüm dünya ile birlikte ülkemizde çok ciddi bir pandemi sürecinden geçti. Bu süreç zarfında da Türk Kızılay'ımızın ellerindeki kan stoklarının çok ciddi bir biçimde azaldığını görmekteyiz. Bununla ilgili Kızılay'ımız zaman zaman kampanyalar yapmakta. Biz de Arnavutköy Belediyesi olarak hem çalışanlarımızla hem de bizi ziyarete gelen misafirlerimizle birlikte Kızılay'ımızın kan stoklarının çoğaltılması ile ilgili bir desteğimiz olsun diye bugün burada kan verme noktasında arkadaşlarımızla birlikte bu çalışmaya katıldık. Ben buradan sizin aracılığınızla da tüm sağlıklı kan verebilecek insanlarımıza mutlaka kan vermeleri noktasında tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü bir damla kan bizim için çok kıymetli. Herkesi kan vermeye davet ediyorum.